Mesela az önceki sıra zaten kütüphane sırasıydı.
Yok yok, şu an yoğun gözükmüyor. Bunu yapmış bana Aslı koymuş. Falan yapın, ben Emre'yi bekleyeyim. Aa, çalışıyor mu? Böyle şöyle geçeyim. Sağ şu eseri çok seviyorum. Sumo güreşçisi ben.
Yağlı güreş mi aslında?
Evet.
Şey benim
Yağlı güreş. Sen bu saati alnına takarak mı dolaştırıyorsun?
Evet.
bunu şeyim yapacağım.
<laughs> Aynen.
Kapağı yapacağım. Kültürlenelim.
Yes, that's art. Real art. Performance art yapıyorum.
Performans gerçekten.
Paşa bu.
Ya hemen herkes görsün. Kulakları çok tatlı. Şaka mı? Bebek mi?
Juliet var. Juliet de bu. Lokum'un bu Juliet. İşte o ilk ekranda gördüğüm.
Gördüm.
Bir de Lokum'un kızı o.
Çok tatlı.
Lokum baba.
Bebek mi? Bebek ya.
Çok özledim salakları ya.
Sürmeli bir de. Hep sizin de mi yoksa şey evlatlık mı aldınız?
Hep bizimkiler, hep bizlerdiler ya. Şöyle, Paşa ben daha işte 8. sınıftayken geldi.
Hı hı.
O tanıdığımızın kedisi yavrulayınca ondan şey yaptık, sahiplendik. Lokum'u da aynı şekilde küçük kuzenim çok küçükken mıncırdığı için hayvan korkunca bize ikinci şey yaptık.
Hı. Hı.
Yani Lokum'u çiftleştirdik. Juliet çıktı. Juliet'i de vermeye kıyamadık. Juliet de bizde.
Çok tatlılar.
Aslında bu resim senin en klasik şey yaptığın resim değil mi?
Evet, bu benim yıllarca arka planımda.
Gerçekten.
Bu aslında aynen.
Doğru.
Bayağı bir arka planımda.
O tabii.
Çok iyi yani. Gökten böyle bir tane insan olur. İnsanlar eserlerden insanları inceliyoruz.
Andre Breton. Oh my god, okay.
Değil.
Annemle netleştirdik. Hayır, o kalamar kemiği.
O aynen var ya böyle
Evet.
That
denizde falan.
Kuşlar yiyor onu.
is kalamar kemiği. Evet. That is exactly kalamar kemiği.
Benim bir tane kedim çok seviyordu. Sürekli yiyordu. Zor.
Biz denizci olduğumuz için biliyorum, pardon.
Aa, Egeli işte nerede?
Wow, bayağı keyifli.
Muz gibi. Abi o muz 3,5 milyon dolara satılmış ya. O bantlı muz var ya. Sonra sahibi onu yemiş. Adam yani.
Dünyanın en komik şeyi. <laughs>
3,5 milyon verip bir tane muz yiyorsun.
Evet, dünyanın en pahalı muzu.
Demiştim şurada var bir tane diye.
Ödüm koptu.
Bir şey attı. Aslı şu sensin. Çok terbiyesiz. Çok terbiyesiz.
Gerçek bir sanatçısı, sanatseverler.
Tabii canım.
Performance art yapacağım birazdan ülkeye.
Frida'ya geldik.
Performans.
Aslı fotoğraf ellerinde mesela şunlar çek.
Bunun önü asla boşanmayacak, kapmayı dedim.
Yok, yanlış okudum sanırım. Çekemiyorum.
Yanarsan orayı kapman gerekebilir aynen.
Şunu ver pardon.
<laughs> Hı?
Ama geçiş neyse bir gidelim.
Evet.
Neyse.
Yes, that's like a line yani, bilmiyorum.
Kültürlenirim.
Sen aç ayarlar bu sırada.
Bak. Şöyle genişten çek, ben onu fotoğrafla editlerim.
Geniş dediğin 0.5 değil.
Yok hayır, birden buradan.
Okey.
Tamam. Kadını şoplarım ben, sen çek.
<laughs> Kadını şoplarım. Biraz sağa geç. Bir yüzden falan çekmeyi denedim.
Teşekkür ederim, yeter.
Bir de Muhammed.
Adam olana fazla bile.
Değil mi?
Yani.
<laughs> Merhaba.
Vlog time. Kültürleniyorum.
Bayağı iyi bu arada.
Çok hoşuma gitti.
Lütfen böyle gezsene misin Paris'te?
Of kanka, çok istiyorum bu kamerayı şu an.
Gel. Seni ilk plana götürüyorum şimdi. Bir müzenin en iyi noktasına gidiyoruz.
Nereye?
Real shit'e gidiyoruz şu an.
Bizi çekmeyin bari, kızı etrafı da gösterelim.
Kanka bir şey yap. Bu Miro'ya benziyor.
Oo. Aa, kapandı, bir şey oldu.
Geri aç.
Şarjım bitiyor galiba.
Başar.
Kanka şarjım bitiyor.
Loading işte şu an çekiyor. Evet Başar.
Crazy.
Şimdi geri evet.
Tamam.
Real shit'e gidiyoruz şu an.
Sen önden yürü, heyecanlı mısın? <laughs> Emre'nin alanına geldik şimdi.
Evet abi.
Emre'nin eseri.
Bu mavi tonunu ilk Len buldu. Kendine ait bir ton. Ve hayır, bunu ben lisede araştırmasını yaptım.
Bunu Iris mi anlattı sana?
Lisede projemde bir tane.
Çünkü Iris de bana aynı monoloğu yaptı bir kere.
Bu adamın kendi tonu. Başka bir mavi existlemiyor ve adamın böyle bir tablosu var.
Evet kanka.
Lala. Tamam.
Bu tabloya olan şaşkınlığını yakaladık. Çok iyi bir andı.
Evet.
Bu mavi bulan adamım.
<laughs> Mavi bulan da.
Yves Klein aynı zamanda bir sokak fotoğraf sanatçısıydı ve
Aa, o yüzden mi İnklan mavisi?
evet.
<laughs> That makes sense low-key.
Yves Klein kendisi adamın, yani bunu bulan adamın, herifin adı.
Rengin adı da bu ama, değil mi?
Evet, bu rengi üreten herif yani bu. Ve adam böyle siyah beyaz fotoğraf resimleri var ve sadece böyle mavi rengin tonundaki bazı şeyleri var hani.
Kanka o kadar özel zor mu bunu yapması yani? Değil, o kadar zor ama bu pigmenti yakalamak ya.
Hı?
Yani niye bu kadar önemli bu?
İşte ilk yapan yani, anladın mı hani ilk pigment ve hani çok açık, hani çok çok spesifik bir renk yani, hani böyle çok farklı bir renk değil tabii ki ama hani böyle bir şey uyandırıyor yani, anladın mı insanda?
Ya. Saks mavisi var. <laughs> Uyandırıyor sende.
Kanka bilmiyorum, bir dürtüyü uyandırıyor yani, sinirli bir.
Ege bak yine aynı şey oldu.
Aa.
Duruyor, aniden kararıyor.
Şey, ekrana basman gerekiyor şarjını koruması için.
I'm so dumb yeah.
Yok.
<laughs>
Bir yıl atmalı mıyım yani, çok bir olur mu yani? Bayağı 5 gündür falan atmıyorum.
Ama olmaz, müzedesin, at işte.
Hemen kültürlenelim. Ben bunu Instagram'da <laughs> burada olduğunu bilmiyordum. <laughs> Bu adam mavi yapmak için kimyagerlerle çalışıyor. O kimyagerlerden biri de ben olacağım inşallah.
Bu peki mavinin adı var mı, özel bir adı?
Yves Klein mavisi.
Emre demin açıkladı kanka, kaçırdım, bir bilgiler geldi burada.
Nasıl yani?
Pardon. Ne mavisi bir de?
Yves Klein mavisi.
Klein
Incline.
Evet, adam böyle bir olayı var.
Incline. New Klein.
Ve aslında resim sanat, yani fotoğraf sanatçısı da aynı zamanda böyle fotoğrafları falan da var.
Klein mavisi. Çok ayıp.
Aynen.
Nine. Nine.
Evet, bu çok ünlü bir fotoğraftır mesela. Bu gerçek anlı çekilmiş fotoğraf, planlanmış bir fotoğraf değil.
Oha, <laughs> ne yapıyor orada manyak?
Oo.
Aşırı slaylamış bu
Güzel.
Çok iyi lan.
arada.
Kanka adam bayağı play bir momentmış yani.
Bayağı iyi adam.
Evet.
Free labor.
<laughs> Eğleniyorum bayağı.
Wow.
Gir kanka şu deliklerden böyle sokalım seni.
İşte zaten tam olarak deliklerin içinden geçmek için. The main purpose is that aslında.
<laughs> Çok random momentlar yaşıyorum ama.
Minik kamera bayağı iyi bu arada yani, minik kamera.
Tutacağım mı?
Biraz ben tutayım.
Bayağı iyi.
Minik kamera mı olmuş?
Ay, kamera karşısına geçince bana bir enerji geldi. Çok fena oldum.
Bu kapanınca çekiyor demek herhalde, sorun yok. Wow.
Bu adam kendi boyuyor. Önce beyaz, pembe, yeşil, kırmızı yaptı.
Hayatın inşaatını özetlerken kapkara paramparça ve kaybolmuş halde olduğunu gösteriyor.
Benim hayat yani.
Bunu buradan çıkıyor.
Evet, şu an Pompidou'yu geziyoruz. 5 yıl sonra, pardon, 5 yıl boyunca bir daha gezemeyeceğimiz için son bir defa geldik. Umarım değmiştir. Gayet güzel bir müze normalde ama çok fazla gezilmemesi lazım. Çünkü exposition'lara gidilirse daha iyi olabilir. Yani exposition'lar daha değişik olabiliyor. Bu müze kısmı şu an hep aynı kalan kısmı. Biraz etraf böyle.
Bizim gang de burada. Yakışıklı bir adam var burada.
Aslı işaret hep karşılaşıyoruz artık ya.
Evet Aslı.
Kimle karşılaşacağım
Vlog işi bayağı eğlenceliymiş bu arada.
Kanka evet değil mi? Çok zevkli. Elinde böyle tutuyorum falan.
Vlog çok iyiymiş. Evet.
Kesinlikle hiç kullanmam ama çok istiyorum hani.
Asla.
Gay icon.
<laughs> Diğeri de aklımdan geçmedi. Neye kanka? Nikola bir güldüm de sonra aldım.
Normalde genelde benim ikisi aynı anda oluyor da orada.
Tam geçen konuştuk ya. Çok komik geldi.
Geldim. Neredeler bilmiyorum.